Kayıttayım. Ha. <laughs> Oğlum dur lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi vav kolyesinin yüzüğü var mı?
Ne kolyesi?
Vav kolyesi.
<laughs> Yok kardeş, o ne la?
Gel Bekir. Bence çok güzeldi. Bence çok güzel.
<laughs>
Getir YouTube'a verek mi kanka? Meşhur olan.
Ne?
Ne oldu oğlum?
Ne oldu lan?
Başım döndü.
Niye?
He? <laughs> Kafamı ters
Niye?
Bir tokat atayım.
döndürdü abi.
Ne yaptın?
<laughs> Kafanı mı ters döndün?
Kafamı ters döndürdün ya abi. Başım dönüyor. Kafamdaki kan başıma döndü.
<laughs>
Çekme abi, utanıyorum.
Neyindeki kan?
<laughs> He? Vücudumdaki kan abi.
Başımda yıkan dedim biraz önce ama.
Ertan.
He abi.
He değil efendim koç. Gül bakayım mı?
Sezai abi oğlan diyor.
Gül.